Merhaba arkadaşlar. Biz bunu saklayacağız.
Evet, ben şimdi çikolatayı böyle saklayacağım. Hazal da bulmaya çalışacak. Eğer bulursa yiyebilecek.
Evet, ben kazandım.
Şimdi sen gözlerini kapat ya da arkanı dön.
Tamam.
Tamam. Şimdi ben saklayacağım arkadaşlar bunu. Nereye koysam? Şuraya koyayım. Hazal bakmıyorsun değil mi? Aa, neden bakıyorsun? Baştan saklayacağım.
Bakmıyorsun.
Sakın bakma.
Bakmıyorum ki.
Bakma, bakma. Tamam oldu. Bir tane hakkım var. Tamam yok. Bulamadım, bulamadım, bulamadın, ellemiyorsun. Evet arkadaşlar, bundaydı çikolata. Şimdi Hazal arkasını döndü. Ben gene saklayacağım. Bir tane hakkım var, tamam mı?
Tamam.
Sadece bir tane bulabilirsin. Evet.
Hangisi? Bana bu mu?
Kendin bulacaksın. Bir tane hakkım var. Bulamadım, bulamadım. Bulamadım, bulamadım. Tamam tamam. Bak çikolata buradaydı, göstereyim. Şimdi dön bakalım bulabilecek misin bu sefer?
Burası.
Hayır, hile yaptın. Neden baktın Hazal? Bir daha saklayacağım. Dön arkana. Şimdi saklıyoruz bu çikolatayı. Şuraya. Hazal hile yaptı. Şuranın altını saklıyorum. Hı. Tamam bu. Evet.
Ay,
Bakalım bulabilecek misin? Aa, buldu. Aferin Hazal, kazandı. Şimdi yiyebilirsin o çikolatayı.
Tamam. Şimdi ben sana şampiyon benim.
Açtın mı çikolatanı?
Açtım.
Tamam.
Şampiyon benim.
Aferin.
Ya kapma. Unutmayın. Görüşürüz.